Selam millet. Ee, merhaba. Şimdi sizlerle e, son duruma bakacağız. Piyasada son durum ne ve size sinyal vereceğiz. Vadeli işlemler için, e, futures için sinyaller vereceğiz sizlere. E, şimdi gördüğünüz gibi ilk ekranımızda S X P var. E, şöyle bir bakalım, S X P'ye al emri verebilir miyiz? İlk öncelikle bir canlı yayınımız, e, kişiler toplansın. Biraz e, toplanalım. Ondan sonra sizlere sinyaller vermeye başlayacağız. Biraz herkes toplansın. E, B T C'de al emri var. E, B T C'yi alabiliriz. Evet. kırk dokuz bin iki yüz yirmi yedi. Güzel bir yükseliş yapmış. kırk dokuz bin beş yüzün üzerine atarsa dediğim gibi burada dayanacaktır. E, şimdi biraz bekleyelim. Birilerinin gelmesini bekleyelim. Artık yapacağımız bir şey yok. Birileri daha gelirse canlı yayınımıza devam edeceğiz. Tüm millet. Biraz bekleyelim millet. Şu anda kimse yok. <clears throat> Millet.
Şimdi biraz daha birilerinin ben, e, gelmesini bekleyelim. Şimdi millet, e, artık başlayalım. Şimdi Bitcoin'de gördüğünüz gibi al emiri vereceğiz. E, ama şu anda canlı yayında olanlar bir e, şey en azından e, selamünaleyküm yazarsa ben bilirim ki burada kimlerin olduğunu bilirim. Ki ona göre işlem söylerim size. E, isterseniz biraz daha bekleyeyim ya da e, isterseniz e, siz yazın chat'e, ben ona göre e, işlemleriniz, işlem paylaşmaya başlayalım ya da istediğiniz bir coin'in analizini yapalım birlikte. E, Telegram için de aşağıda link bırakacağım, ona da katılabilirsiniz. Millet, şu anda e, chat'e eğer bir şey yazarsanız ben anlayacağım sizin şeyde olduğunuzu, e, işlem istediğinizi, ona göre işlem paylaşacağız. Şu anda bekliyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi Bitcoin kırk beş bin beş yüz, kırk dokuz bin beş yüzün üzerinde şu anda e, dayanıyor. E, şöyle kırk dokuz bin beş yüzün üzerinde eğer haftalık kapanışta e, buralarda kalırsa sonradan yükseleceği kesin. E, bunu da size söylemek istiyorum. Haftalık kapanışı kırk dokuz bin beş yüz üzerinde yaparsa çok iyi yerlere geleceğine ben de inanıyorum. Ben dahi inanıyorum. E, o yüzden e, haftalık kapanışı bekliyoruz yani. Haftalık kapanış bizim için çok önemli. Haftalık kapanışı belki şeyi bugün çok iyi yapamamış olsak bile genel olarak iyi yapacağımıza inanıyorum haftalık kapanışı. E, umarım iyi bir e, haftalık kapanış yaparız.
E, haber de geldi. Şu anda haber geldi. E, Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük ikinci bankası Bank of America kripto para ve dijital varlık e, araştırma birimi kurma kararı aldı. Haberimiz geldi. E, bana bildirim olarak geldi bu haber. E, şimdi haber geldi. E, bu haberin etkisi olabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük ikinci bankası Bank of America kripto para ve dijital varlık araştırma birimi kurma kararı aldı. Bakın şöyle bir şeyimiz var. Şimdi kurma kararı almış. Bakalım e, bunun fiyatı bir etkisi olur mu? E, göreceğiz. Ama çok yeni haber değilmiş. Aslında bir saat önceki habermiş. E, bu yükselişin temel sebebini de size söyledim daha demin. Bu haber e, bu yükselişin temel sebebi neredeyse. Yani yükselişin temel sebebi buymuş. Çünkü Bitcoin'in böyle yükselmesi bir haberle olacak bir şey gibi geliyor. Şöyleymiş zaten. Ee, şöyle bakalım. Ee, şurada bir burada chat'e bir şey yazan yok yani göremedim ama e, chat'e bir şey yazan yok. O yüzden ben de başlamıyorum yani, ne diyeyim. E, siz şu anda e, aktif misiniz bilmiyorum ama e, şu anda benim bana bir şey yazan, herhangi bir şey yazan yok. E, ben de o yüzden e, başlatmıyorum. E, demek istediğim bu. Şu anda bekliyorum. E, hala birilerinin gelmesini e, bekliyoruz. Bu arada canlı yayında bir şey oluyormuş, yankı oluyormuş ama bunun sebebini ben birazdan çözeceğim. E, isterseniz bir canlı yayına çıkalım, kapatalım çünkü herhangi bir e, aktiflik söz konusu değil. E, biz daha çok şey olunca, aktiflik çok olunca e, bir zaman açarız. Telegram'dan da size söylerim e, zamanını. Video çekelim, videoyu açalım. E, şöyle videoyu açalım. E, o zaman görüşürüz millet. E, iyi günler diliyorum. E, izleyen varsa tabii. Demek istediğim bu kadar millet.